Merkez anlaşıldı.
Hatta montajlamayacağız mı diyor.
Tamam, montajlasa hemen kısasını atsın, yeniden kaldırsın.
Söyle abi direkt hemen.
Lütfen hemen montajla at, ondan sonra hızlıca şey kaldır. Benim çantadan kulaklığı getirir misin? Arabada, çantanın içerisinde. O geçen de göndermezlerse onu götür.
Mehmet ileri alalım ya. Niye burada? İleri gitti bakın atlama yapıyor ya. Ya abi. Uzatma, uzatma.
Taktım, taktım.
Tamam mı?
34 Edirne Samsun Ceyhan 081 34 Edirne Samsun Ceyhan 081.
Bırak sen de.
Niye gelmiyor? Ya bunları kim vesile oluyorsa Allah cezasını versin efendim.
Geç geç. Gel gel.
Çok kaç kişi? Şuradan da geliyor.
Ya gelsinler bak, adamlar hortum eklemeyi bilmiyor.
Nereden geleceğim?
Hortum eklemeyi bilmiyorsa o zaman suyu ver.
Suyu ver.
Abi arkadaş arasında niye gelmiyor ya?
Suyu ver. Hadi.
Suyu versin be.
Su ver, su. Su, su. Su ver, su.
Buraya doğru geliyor. Abi buraya geldi.
Abi buraya gelin. Merkez tekrardan bu bariyerler kapanıyor. Bilgi verebilir miyiz Cuma Pazarı Kavşağı'ndaki ekiplerimize? Merkez 44 44.
Şefim! Buradan geldi.
Yayındayım.
Aşağı.
Hazır abi. Tam dur dur.
Suyu kapat, suyu kapat.
Karadan müdahale edilmeye çalışıyor. Tabii ekiplerin ulaşamadığı alanlarda buraya da bölgeye ulaşacak olan iki yangın helikopteriyle havadan da soğutma çalışacak. Alevler adeta kent merkezinin gökyüzüne ulaşır vaziyette gözüküyordu. Sağlam bir yere. Başkanım.
Abi sen...
O da burada müdahalede bulunuyor şu an, hem karadan hem de havadan müdahale devam ediyor diyelim. Alevler şehir merkezinden de görünür noktada, şehre çok yakın bir alan burası. Hemen Soğuksu Mahallesi'nin Soğan Tarlası mevkinin üst tarafı, Arıcak Köyü'nün üst taraflarına denk gelen bir yer. Geçtiğimiz günlerde de yine karadan müdahale devam ediyor. Alevler de yer yer rüzgarın da etkisiyle yön değiştiriyor. Hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu noktada hem havadan hem karadan hızlı bir şekilde müdahale yapıyor ekipler. Bölgede çok sayıda itfaiye aranzöz, su tankerleri sevk edildi. Hızlı bir şekilde bölgeye helikopter takviyesi istendi. Şu an bir helikopter bölgeye ulaştı. Alevler eğer üst tarafa bir çıta daha atlarsa durdurulması biraz imkansız olabilir. Hızlı bir şekilde bölgeye helikopter sevk edildi. Şu an havadan helikopterler de müdahale bulunuyor. Biraz önce de ifade ettiğimiz üzere 15 günde, yaklaşık 15 günde 3. büyük yangınla boğuşuyor Karabük. Çok sayıda itfaiye, arazöz, belediyelere ait tankerler bölgeye sevk edildi. Bu bölgede daha adeta alevlerle sıcak havada boğuştu. Sıcaklık bugün 40 derecenin üzerinde, 43 derece, nem oranı da düşük ve ateş noktasında da alevler hakikaten rüzgarla birlikte hızlı bir şekilde.
O geldi. Geldi. Seni gördüm. Yani şu an aşağıdayım ben de olsa geldi. Sen neredesin? Yasin abi. Yasin abi. Yasin abi. Ben aşağıya gidiyorum.
Tamam sen şurayı geç. Açtın mı? Pompayı kaçtın mı lan?
Kardeş. Şuralara baktın mı hiç arkaya doğru? He?
Abi de bakıyordu.
Nerede ya?
Burada değil.
Aracı.